Geldim. Neyse. Ay, ay yere düştüm. Aa! Aa, bir tane kart geldi. Numarayı hemen evde aramam lazım. Bari gideyim. Geldim. Hadi hemen. Telefon burada. Ay ay. Tut. Alo, ben kimle görüşüyorum? Aa. Aa. Ay.
Merhabalar, selamun aleyküm.
Ay, siz de kimsiniz?
Oyun oynamak istiyor musun?
Ay, nerede kalsın?
İstiyorsan maviye, istemiyorsan kırmızıya.
Kalayım değil.
O zaman artık numaran 107. Ver bunları sana yapıştıracağız. Takip et beni.
Aa.
2, 3.
Geldim.
Birazdan yeşil ışık kırmızı ışık oyunu başlayacak. Birazdan davetlisiniz. Şuradan geleceksiniz bu sefer. Görüşürüz.
Tamam. Neyse bilmem ama gideyim. Heh, gel. Hemen başlamam lazım.
Hoş geldiniz. Yeşil ışık kırmızı ışık oyununu kazanan çizgiyi geçip kazananlar devam edecek. Kazanamayanlar, hareket edenler vurulacakmıştır. Şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oyunu başlıyor. Hazır mısınız? Okola gochi piyasamida. Okoma gochi piyasamida. Okola kochi piyasamida. Okola kochi piyasamida.
Neyse. Heh, gel. Adam nerede ya? Şu adam. Bunlar guard nerede gerçekten?
Ve paranız arttıkça artıyor. Bol bol paranız olmak üzere. Bu paraların hepsini kazanmanız için sıradaki oyunu, yani şeker oyununu oynamanız gerekiyor. Birazdan şeker oyunu oynamak için bu sefer şuraya gitmeniz gerekiyor. Bye bye.
Neyse bunu da biliyorum ama geçmem lazım.
<laughs> Gelmemiş bu kız daha. Sonunda gelebildin. Şimdi sıradaki oyunumuz şeker oyunu. Şeker oyununu sana veriyorum ve yapmanı istiyorum. Hemen şu masada yapacaksınız. Bir tane ip kürdanımız var. Şekerimiz var. Hemen yapacaksınız.
Aa, yuvarlak çok kolay. Yapmam lazım bunu. Şu siyah yerinden.
Benim silahım nerede?
Ay.
Yapabildim. <gasps> Yapabildim. Acaba bana izin verecek mi? Hemencik şey yapmam lazım. Neyse gideyim yanına. Üf, gittim de baktım da hala gelmedi.
Ben geldim. Yaptın mı? Silahla vurulacaksın yoksa.
Yaptım. Yaptım.
Bakayım, ver çabuk. Şimdi ver. Tamam. Bu elde geçtin. Bu sefer <laughs> sıradaki oyun için. Sıradaki oyun, bir dakika geliyorum hemen. Sıradaki oyun top sektirme oyunu. Onu oynamak için hemen bekliyorsunuz. Bu sefer şuraya ve şuraya. Hadi görüşürüz. Şu kız gelene kadar alıştırmalık yapayım kendime. Şöyle sektireyim falan. Oo. Uçuruyorum arkadaşlar, bakın. Şu kız gelmeden hemen şu topları biraz toplayayım neyse. Oo.
Ay, ay, beni ittirdin.
Sıradaki oyun. Al top oyunu.
Tamam. Bir, iki.
Bekliyorum başında.
Yaptım.
Bu parayı kazandınız. Sizin olacak artık. Alın.
Aa.
Görüşürüz. Geri gidiyorsunuz evinize.
Bay bay.